Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasını Tuna ve Nihat'la sunuyoruz. Merhaba deyin arkadaşlar.
Merhaba.
Mağazamız demir pençeler yeni. Kumsal askeri. Gerçi arkasındaki kelebek nasıl oldu bilmiyorum da. <laughs> Benim kelebeğim vardı. <laughs> İki tane karakteri var. Kumsal çantası ile beraber. bin iki yüz papeli. Fena değil. Sonsuzluk mağazada yıldız pelerini ile beraber. Yıldız saldırısı, boyutlar arası. Bence bu boyutlar arası da güzel. Paradoks, sırt sandığı ile beraber. Gören kürek, bekleyenler vardı. Çatı, planör, alternatif. Bu da ikinci tarzı. Ve dikişli ayıcıkla beraber mağazada. Tam isabet. İki tarzı var. Kutup suikastçısı. Şimdi bunun bu diğer o sekiz yüzlüklerden bir farkı yok ki. Bu niye bin iki yüz papel acaba? Gel git kaplama. Usta köfteci. Timsah gözyaşları. Kurdele dansı. Ve Black Manta ve Manta'nın bıçakları hala mağazada. Bunu niye bu kadar uzun tuttular mağazada acaba? Manta'nın çantasıyla beraber.
Kaptan Amerika. Kaptan Amerika gibi.
Çok uzun kaldı. Mağaza bu şekilde. İçerik üretici kodumuz Ozan Guvan altı kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.